Bir dakika. Evet başkanım.
Bugün 21 Mart 2014. Türk milletinin Nevruz Bayramı kutlanıyor bugün. Bu açıdan Türk milletinin Anadolu'da yaşayan ve Anadolu dışında yaşayan bütün Türk milletinin Nevruz Bayramı'nı kutluyorum. Nevruz Ergenekon'dan çıkış manasındadır. Nevruz bağımsızlık, hürriyet manasındadır. Türk milleti hiçbir devirde, hiçbir zamanda, hiçbir asırda esir altında kalmamıştır ve esareti ve emir altında yaşamayı hiçbir şekilde kabul etmez. Hele başkalarının esirliği altında kalmayı hiç kabul etmez. Onun için Nevruz'un bu bakımdan da önemini özellikle de vurgulamak istiyorum. Aynı zamanda Türk milleti şunu da kabul etmez. Özellikle de kendisini yöneten insanların baskısına, totaliter rejimine asla müsaade etmez. Bugün, dün akşamdan itibariyle de Sayın Başbakan'ın Twitter hesaplarını, Twitter'ı kapatması üzerine Türk milletinin ve Türk halkından gelen büyük, büyük ses, büyük tepki yaşanmaktadır. Twitter'ın açık olmasından sonra açık olmaması ve kapatılması da bu yüzden büyük tepki almıştır. İnsanlar Twitter hesaplarıyla veya Twitter üzerinden ister Türkiye içinden ister dünyadaki birbirleriyle haberleşme yapmaktadırlar. Bir insanın, insanların haberleşme özgürlüğüne engel olunması tamamıyla demokratik haklarına bir tecavüzdür. Bunu kesinlikle kabul etmemiz mümkün değildir. Ve bunu da Türk milletinin kıvrak zekasıyla bunu aşacağına inanıyorum. Bizim her ne kadar bu konudaki iletişim araçlarımızı, Facebook'larımızı, Twitter hesaplarını, gazeteleri zorlayarak kapatmaya çalışsalar bile Erzincan'da da mesela bizim pankartlarımızı, sloganlarımızı, resimlerimizi duvarlardan indirmeye çalışsalar bile Türk milletinin ve Erzincan halkının bize teveccühü hiçbir zaman bitmeyecektir. Şunu demeye çalışıyorum. Bu halk üzerinde ne kadar baskı yaparsa yapsın başbakan, ne kadar tehdit ederse etsin, bu halk bunun hesabını muhakkak 30 Mart'ta verecektir. Bu vesileyle de ben bütün Erzincan'daki hemşerilerimden, bütün Türkiye'deki bu milletin sevdalısı olan insanlardan, vatanseverlerden, bayrakseverlerden rica ediyorum. Bu konuyu 30 Mart günü Bu totaliter rejimden, bu totaliter insandan ve kendisini padişah zanneden bu kişiden Türkiye'yi kurtarmalarını istiyoruz. Sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım, sevgili hemşehrilerim. Evet, bu bir yerel seçimdir. Yerel seçim olmaktan maalesef bazı yönleriyle çıkmış durumda. Her gün başbakan ister gazete köşelerinden, ister televizyon köşelerinden bizleri ve Türk halkını tehdit etmeye çalışmaktadır. Türk halkının oylarını kendi cebinde olduğunu zanneden bu insana karşı herkes örgütlenmeli ve tepkisini göstermelidir. Neticede bu halk belediye başkanlığı, meclis üyesini, muhtarlığı seçecek ama yine de Türkiye'nin tümünde bu insanın oyunun kesinlikle çok aşağı düşmesi lazım ki bir ders alması lazım. Bu açıdan da bütün insanların, bütün dostlarımızın, bütün hemşehrilerimizin buna dikkat etmelerini istiyoruz. Biz çalışmalarımızı bütün hızıyla durmadan devam ettiriyoruz. Çalışmalarımızda Erzincan halkının bize olan teveccühü her zaman, her geçen gün gittikçe yükselmektedir. Tabii ki biz elimizden geleni yapıyoruz. Ancak bizim çalışmamıza veya sadece teşkilat mensuplarımızın çalışmasıyla bu mümkün değildir. Kıyıda, kenarda, köşede, çarşıda, pazarda olan herkes bu işe el atmak zorundadır. Herkes bu işi namus meselesi, bu işi haysiyet, onur meselesi haline getirmek zorunda. Çünkü neticede bizi yönetecek insanları 5 yıllığına seçiyoruz. Ondan sonra da bu adamlardan, bu kişilerden hesap sorabilmemiz için, bu adamlara karşı sorumluluğu olabilmesi için, herkesin bu sevinçte, bu başarıda katkısı olabilmesi için herkesin elini, parmağını, gövdesini, vücudunu bunun altına koyması lazım. Her bakımdan bütün hemşehrilerimi, bütün dostlarımı, bütün arkadaşlarımızı bu seçimde sandık başlarına davet ediyoruz. Komşularını, arkadaşlarını, mahalledeki bütün hanımları, gençleri, yaşlıları bu seçime ortak etmeye, bu seçimde başarı kazanmaya çağırıyoruz. Lütfen herkes elini taşın altına koysun. Ben bütün hemşehrilerimizin de bu konuda yeterli gayreti göstereceğini görüyorum, yaşıyorum, şahit oluyorum. Bu açıdan bütün hemşehrilerimizin de bu konuda tepkilerini gösterilmelerini istiyorum. Teşekkür ederim.